Tekno Club'dan herkese merhabalar. Ee, bugün Android cihazlarda ve iOS cihazlarda olan bir oyun olan Real Racing'i inceleyeceğiz. Hemen şuradan gelelim. Oyunumuzu açalım. E A Games'in bir oyunu. Ben şahsen çok beğeniyorum. Oyunumuz açılsın bu sırada. Şu sesini de açayım isterseniz. Şöyle yapayım, kısım ya. Sesim de gelsin benim. Evet, oyun açılıyor. Evet, oyun açıldı. Arabamız geliyor. Geldim. Evet, Daily Challenge. Yani bu race bonusumuz. Geçiyorum. Evet, ana menüsü böyle. Gayet hoş bir menü. Böyle oyunlar var. Buralar daha kilitli. Ee, yeni başladım oyuna. Şu, şu sadece ben, e, pardon, şu sadece bende açık. Bu ikisi açık. Bir de bu yeni açıldı. Bunu da oynayabiliyoruz. Ee, şu hemen şuna girelim. En üstteki asıl oyunumuz. Onun altındaki ekstra bölümler. Yüklensin. Evet. Gördüğünüz gibi böyle bir menüsü var. Hemen altında aşağıda e, burada sarı renkli altın renginde görüyorsunuz. Burada bir bronz var. Bunlar bölümlerdeki e, derecelerimiz. Şöyle hemen geçeyim. Şöyle. Mesela ben buradaki iki yarışta birinci olmuşum, birinde üçüncü olmuşum. Böyle e, ilerliyoruz. Mesela hemen bir yarış açayım size. Neyi açsam? Kupayı mesela açalım. Burada araçlarımız var. Bu ana araçlarımız. İlk olarak bununla başlıyoruz. Ee, sonra daha sonra bunu açıyoruz. Daha sonra bu ve B M W. Ee, ben şu an Dodge Challenger'la. Mesela bunun rengini değiştirebiliyoruz. Burada respray kamera şöyle görebiliyoruz açısını. Burada renkler var. Aracı boyatabiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Boyatmayacağım. Şöyle kamerayı da açabiliyoruz. Arabamızı inceleyebiliyoruz. Büyüt, yakınlaşıp uzaklaşabiliyoruz. Böyle. Şöyle gördüğünüz gibi. Hemen çıkmak için sol üstteki şeye tıklıyoruz. Evet, çıktım.
Ee, daha sonra upgrades'ler var. Aracımızı geliştirebiliyoruz. Burada geliştirmeler var. Bunların hepsini ben tamamladım. Hemen bir yarış açalım isterseniz. Race diyelim. Evet, oyun başlıyor. Buradaki diğer sıralamalar gözüküyor. Biz sonuncu olarak başlayacağız. En arkada başlayacağız. Çoğu oyunda olduğu gibi. Evet, pistimiz. Evet, başlıyor. Oynayabileceğim ben. Başlıyoruz. Gaza basmamıza gerek yok. Yönleri ise jiroskopla veriyoruz. Frene ise ekranın herhangi bir yerine dokunmamız yeterli fren yapmak için. Nerede bir dönüş var. Gördüğünüz gibi oyun arabanın içinden oynuyor. Oynanabiliyor. Dışına çıkabiliyoruz. Sağ üstteki kamera moduyla. Böyle kamera modları var. Ben içinden oynayayım. Hız göstergesi kaçıncı olduğumuz falan sağ üstte yazıyor. Tur ve pist de sol üstte. Yani şey yapalım. Kaydık bayağı. Bazı bölümlerde gerçekten takılabiliyoruz. Şöyle. Grafikler gerçekten insanı tatmin ediyor. Evet, iki yüz elli kilometre hız yapıyoruz.
Şu an yedinci sıradayız. Gördüğünüz üzere sağ üstte. Beğenerek oynadığım bir oyun. Size de tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel. Macera, e, oyunda macera arayanlara tavsiye etmem. Onlar için Asphalt sekiz daha uygun. Bu oyun adı üstünde gerçek yarış. Beşinci sıradayız. Dördüncü sıraya geçtik. Evet, yarış tamamlandı. Dördüncü olduk. Evet. Burada e, tekrar izleyebiliyoruz. Ve Watch Replay e, yarışımızı izleyebiliyoruz. Tekrar oynayabiliyoruz. Burada sıralamamız, diğer oyuncuların ne kadar yaptığı paylaşabiliyoruz Facebook'ta e, sonucumuzu. E, continue diyorum.
Evet, gördüğünüz gibi bir seviye düştü. Bu aracın e, durumu e, şurada gördüğünüz gibi biraz küçülüyor. Bu küçüğü, e, küçüldükten itibaren aracın kondisyonu gittikçe düşmeye başlıyor. Arabayı yaptırmak için ise servis butonuna bir kere tıklamamız yeterli. Evet, yirmi dört dakika içerisinde tamir olacakmış. Continue diyorum. Geçiyoruz. Şöyle indirim yere. Evet. Ana menüye tekrar geldik. Sağ üstte, sağ üst tarafta görebiliyor musunuz? Evet, gördüğünüz gibi sağ üstte e, normal paramız elli altı bin üç yüz altmış sekiz. Bir de altınlarımız var her oyunda olduğu gibi yetmiş altı altınımız var. Ee, gördüğünüz gibi ana menü bu şekilde. Şöyle geri geleyim. Ee, burada da diğer ekstra bölümler. Evet, açıldı ekstra bölümler. Burada da yine alt tarafta yine aynı şekilde. Bundaki arabalar farklı. Mesela açalım. Burada gördüğünüz gibi. Bu iki araç aynı. Şu iki araç. Bu farklı. Bir de Nissan. Bir de B M W var. Bunu da satın alabiliyoruz. Şöyle geri geleyim hemen. Bir daha geri gelelim. İşte böyle e, menüler var. Burada araçlarımızı görebiliyoruz. E, yetmiş dokuz aracın beşine sahibim. Şöyle gördüğünüz gibi araçlarımız burada. Toplam ara-, tüm araçlarımızın fiyatı, fiyat değeri altı yüz seksen üç bin yedi yüz doksan beş dolar. Gördüğünüz gibi araçlarımız. Geçiyorum. Burada araçlarımızı teker teker özelliklerini görebiliyoruz. Bu az önceki aracımız Dodge, Ford Focus ve Nissan Silvia. Gördüğünüz gibi. Hemen şöyle geçelim. Araç da ekleyebilir, satın alabiliyoruz. Buradan markamızı seçebiliyoruz. Mesela size ne göstereyim? Ee, Bugatti. Bakalım hemen Bugatti'ye. Evet, gördüğünüz gibi Bugatti bu şekilde inceleyelim. Buradan inceleyebiliyoruz. Arabalar hepsi lisanslı. Porsche. Tüm markaları neredeyse bulabiliyoruz. Şöyle geçelim. Ferrari falan var. Birkaç çeşit Ferrari var. Şöyle mesela açalım.
Gayet güzel bir oyun bence. Burada level'ımız gözüküyor. on dokuz level'ım ben şu an. Burada işte böyle. Ayarlarına bakalım. Mesela şuraya girelim. Burada ses ayarları falan filan var. Facebook'la giriş yapabiliyoruz. Arkadaşlarımızla oynayabiliyoruz. Burada kontrol ayarları. İstediğimiz şekilde birçok kontrol seçeneği var gördüğünüz gibi. Hassaslığı ayarlayabiliyoruz. Daha sonra bu da yol yardım asistanı. Bu da şu şekilde. Mesela direksiyonda yardımcı olabiliyor bize açık. Mesela frenlerde viraja gelince, High'a getirdiğimizde viraja gelince kendisi tamamen fren yapıyor. İsterse biz de ayrıyeten yapabiliyoruz. Low'da daha az fren yapıyor. Off'ta e, fren yapmayı bırakıyor. Bu da yol tutuş kontrolü. Yani yoldan çıkmanızı falan engelliyor. Değiştirebiliyoruz böyle ayarları. Daha sonra görüntü ayarları. Burada e, ayarlar var. Burada hızımızın nasıl olduğunu gö-, göz-, e, görebiliyoruz. Mil yapabiliyoruz. Ben kilometre hızı yaptım. E, böyle ayarlar var. Daha sonra harita ayarları. Buradan da harita ayarlarına bakabiliyoruz. E, burada uzaklık ayarı. Harita örneği sağda gözüküyor. Burada haritanın rengi. Şu da şöyle rengin ne kadar şeffaf olacağı. Şöyle dörtte kalsın. Böyle bir de ne vardı? Kamera ayarları. Ee, böyle kamera ayarları da bulunuyor. Bunları tam olarak bilmiyorum. Mağaza falan var işte. Oyun bu şekilde. Bence gayet güzel bir oyun. Ee, App Store'da da e, Google Play Store'da da ücretsiz. Ee, bence gayet güzel bir oyun. Hemen şöyle çıkalım oyundan. Evet. E, fiyatına bakalım Google Play'deki. E, fiyatına demişim, pardon, ücretsiz de e, ne kadar hafıza kapladığını. Hemen girelim. Şöyle evet. Racing üç. Evet, şurada sol üstte. Evet. Burada büyük ihtimal yazması gerekiyor ama yorumlar falan.
Yazmıyor. Oyun yani burada görseller falan da var. Ücretsiz. Yani onu söyleyebilirim size. Ee, gayet güzel bir oyun. Size tavsiye ediyorum. Yani oynanabilir. Ee, yarış isteğinizi de gidereceğini düşünüyorum. Ee, bence güzel bir oyun. Ee, arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olursanız e, çok iyi olur. Ee, bir de videoyu beğenirseniz ve istediğiniz videoları, oyunları, e, yapamadığınız işlemler mesela, onları da alta yorum yaparsanız, soru sorarsanız biz size videoyla veya e, yazılı olarak cevap verebiliriz. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.